Baksana usta.
İstek gönderdik bakalım müsaitse.
Biz kamptan çıkıp geldik de.
Hı? Hı.
3'te Antalya'dan çıkıyor arabayla.
E olsun olsun. Değdi mi değdi.
Şimdi geri dönecek.
Teşekkür ederim.
Ha.
Şimdi geri dönüyorlar.
Şimdi geliyorum. Değil.
Abdü Delimine kardeşim senin emeğin çok büyük. Allah razı olsun. Seni seviyorum. Çok teşekkür ederim. Bak Turan da yanımda. Kardeşim çok selamlar desteklerin için Allah razı olsun. Arif kardeşim İlave TV.
At ona da davet at. At ona davet istiyorsan.
Bir saniye. Abdi'ye bir saniye.
Şey yap. Ha, bas.
Dur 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 dur. Nereye gitti?
Şu Aleyna'yı iptal et. Aleyna'yı iptal et. Bekleniyor çünkü.
Şu.
Ha, bas onu.
Allah Allah içine bak. Kardeşim.
Abicim ne yapıyorsun?
Vallahi hemen yemeğe vurdum kendimi.
Tertemiz abi lütfen ya.
<laughs> Acıktım.
Tebrik ederim, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Çok sağ olasın. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Ne yapayım abi, evde oturmaca. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi biz de işte otele geldik. Bütün arkadaşlar falan. Sohbet muhabbet.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
Özlem gideriyoruz. Altay'ın özlemini gideriyoruz ya.
Hoş geldin abi. Sağ salim gel inşallah.
Çok şükür. Çok şükür kardeşim.
Yanına gelelim. Tebrik ederim.
Allah razı olsun. Giderken de hep yanımdaydın. Hep yanımda desteklerin için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Abi sen yokken çok savaştık ama harbiden sen de hak ettin yani valla.
Sonuna kadar hep elimden gelen en iyisini vermeye çalıştım. Gerçekten dışarıdan görüldüğü gibi çok zor.
Sakallara bak, sakallara bak, sakallara bak. <laughs>
Bak halime bak ya, halime bak. Saç sakal.
Sen gel ben tıraş ederim seni. <laughs>
<laughs> Orman adam oldum ya.
Abi arkadaşlarına da çok selamlar, takipçilerine de ben çok tutmayayım.
Tamam tamam kardeşim.
Batuhan'cığım seni de tebrik ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seni de çok beğenerek izledik. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Herkese çok selamlar, sevgiler.
Çok teşekkürler. Öpüyorum kardeşim. Hadi görüşürüz yine. Hadi görüşürüz.
Turan abi görüşürüz.
Sağ olasın hadi. Marul'a geç.
Orman adamı.
Marul'a bak.
Şirin babaya mı olmuş? Sen orman adam diyorsun.
Al. Hı?
Mesaj okurken dikkat et.
Hı. Şimdi dedim sen bak.
Tam benim şey muhabbetini gördün mü?
Ne?
Yağlar market muhabbetini gördün
Çok ince bir espri. Ben aldım biliyor musun?
Ne?
Ya haber markette.
Hele BM var ya böyle bak çalkalandı böyle.
Ben aldım.
mü? Ne boklar yedim.
Ama sen Poyraz'dan daha zekiydin.
Ne oldu ya?
Nasıl evlendin ya?
Vallahi ya.
Ne?
Poyraz'dan daha zekiydin.
Sen nasıl öğrendin?
Muammer ağam. Selamlar Muammer ağam.
Muhabbetini
Kime yarar?
Muammer Akam desteklerin için çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Aynen.
Hayırlısı böyle bir şey.
Muammer abi unutur muyum ya? Hep aklımdasın ya. Biliyorsun 6 aydır telefon hiçbir şey yok elimizde. Her şeyden uzağız. Daha yeni telefonu daha yeni elim aldım.
Para altında var.
Beraber aklımda.